Merhaba, ben Rıza Gökay Tuğsavrol. Bugünkü piyasa değerlendirmeme hoş geldiniz. on altı Ağustos iki bin yirmi üç saatlerimiz on dokuz otuz arkadaşlar. Dün videoyu geç yükledi, özellikle YouTube bayağı uğraştım. Kusura bakmayın geç yükleme için. Bugün inşallah daha hızlı bir şekilde yükleme gerçekleşecek. Öncelikle bunu söyleyeyim istedim. Ve bugün piyasalarda neler oldu? Dolar T L'de bir, bir miktar yükseliş var. Bunu özellikle değerlendireceğiz ve bunun yanı sıra ons altındaki bu gevşeme devam edecek mi? Borsamızda sallantı var. Borsamızdaki bu sallantı sürecek mi? Bu volatilite sürecek mi? Şu an satışlar daha yüksek seviyede devam ettiğini söyleyebilirim. Fakat, e, özellikle rekor kırıldığını borsaya girişlerde olduğunu da söylemekte fayda var. Halka arzlara olan talep fazlasıyla artıyor. Bugün özellikle borsamızda başlayıp borsanın yanı sıra dolar T L, euro T L, sterlin T L ve aynı zamanda ons altın, ons gümüş, gümüş T L, altın, gram altının değerlendirmesinde bulunacağım ve çok kısa özellikle piyasa, iç piyasa ve dış piyasalarla alakalı ve konut fiyatlarıyla alakalı değerlendirmemi size iletmiş olacağım. Şimdi şöyle söyleyelim. Dolar endeksi yüz üç nokta yirmi seviyesinden yukarı yönlü ivmesini göstererek devam ediyor. E, ve Amerikan on yıllıklar ciddi bir yükseliş içerisinde dört yirmi üç seviyesine kadar geldiğini söyleyebilirim. Burada gerçekten olumsuz, ons altın için olumsuz bir hareketin olduğunu söyleyebiliriz. Borsamıza geri dönecek olursak, borsamız bugün yarım puanlık bir eksiyle yedi bin altı yüz altmış iki seviyesinden, e, kapanış gerçekleştirdi. yedi bin beş yüz on bir seviyesinin altında kapanmadığı takdirde olumsuz bir süreçte olduğumuzu söyleyemeyiz. Fakat kar realizasyonu yapılabilir tarafta da olduğumuzu söylemiştik. Özellikle iki x, üç x, dört x, beş x gibi enerji hisselerinde artışların olduğunu gözlemliyorduk. Astor olsun, e, işte Alfa Solar olsun, e, maksimum derecede artışlar gerçekleştirdi. Onlar da, e, kar realizasyonu yapmak isteyen arkadaşların kar realizasyonu yapıp elinde olmayan varlıklardan alım sağlayarak değerlendirmeler yapılabileceğini iletmiştim. Bunun yanı sıra BIST yüz içerisindeki kıymetli hisseler değerlenmeyen, daha fazla değerlenebileceği, özellikle, e, ortada olan petrol fiyatlarındaki artışını göz ardı etmezsek Tüpraş, Petkim gibi hisselerde bir artış. Aselsan, özellikle Aselsan'da yine beklenti içerisinde olduğumuzu iletmiştim. Ve, e, Aselsan bana hala düşük olan, düşük seviyede ilerleyen bir şirket olduğunu, bizim güzide özellikle şirketlerimizden olduğunu söyleyebilirim. E, Aselsan'daki beklentiler aslında yüz yirmi olduğunu da özellikle söylemek isterim. Yatırım tavsiyesi olmamakla beraber. Bu nedenle özellikle, e, BIST yüz içerisindeki olan sayarsak yine Kardemir olsun, Türk Traktör olsun, Migros olsun, parakende sektörler içerisinde Migros, BİM, e, Şok gibi, bizim toptan gibi marketler kıymetli, özellikle bunu söyleyebilirim. E, bunun yanı sıra dö-, özellikle döviz girdisi, döviz geliri yüksek olan şirketler, işte polyester şirketleri olmakla beraber Sasa, Arçelik, Türk Hava Yolları gibi birçok özellikle şirketleri yine sayabiliriz. Başta e, beyaz eşya olarak Arçelik, işte madencilik olarak Kozal gibi birçok şirketi sayabiliriz. Hala ucuz olabileceğini düşündüğümüz sekiz bin beş yüze giden endekste alınabilecek BIST yüz içerisindeki kıymetli şirketlerden olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Burada nasıl özellikle portföy düzenlediğimizi ben ilettim. Sektör bazlı bir tane örnek veriyorum. Çimento Çimsa, işte polyester Sasa veyahut da beyaz eşya Arçelik, maden Koza gibi özellikle sektör bazlı tek tek enerji şirketlerinden iki üç ekleyebilirsiniz. Farklı farklı çünkü bazıları işte yenilebilir ve yenilenebilir enerji oluyor. Bazıları güneş işte, e, enerjisi yenilenebilir enerji içerisinde ama, e, güneşi ayrı yere koyabiliriz mesela. Smart güneş alınabilir, enerji alınabilir. Enerji sektörlerinin içerisinde Astor tercih edilebilir. Baktığımız zaman e, burada ne? Uzun vadeci, orta ve uzun vadeci bak-, bakabilecekler ve ufak ufak alım gerçekleştirecek içerisinde olanlar için bu portföyü söylüyorum. Yoksa Astor alınabilir mi? Benim düşüncemde evet, orta ve uzun vadede küçük değerde, küçük rakamlarda alınabilir. Fakat tek hisse, tek şirket, bütün paramı ben yatırayım, zaten artmış olan bir varlığa bütün paranı yatırırsan riske girmiş oluyorsun. Bunu hiçbir zaman unutma. Ben özellikle bunu söylemek isterim. Benim yatırım stratejimde tek şirkete veyahut da tek, e, biletli bir trene binme amacım yoktur. Birçok tren, birçok biletim olsun. Her kalkan trende biletim olmuş olur. E, ve bu şekilde kar realizasyonu yapma, farklı varlıklara geçme imkanım olur arkadaşlar. Borsada sepetim vardı. Borsa arttı. E, istediğim seviyelere geldikten sonra yüzde elli kar realizasyonu gerçekleştirdim. yüzde ellisinin altına geçiş yaptım. yüzde ellisi altında bekliyor şu an. Daha az risksiz. E, baktığım zaman riski daha az. İleriki dönemlerde bana daha çok, e, kazandıracak olduğunu düşündüğüm için ve kendimi koruyabileceğim, enflasyona karşı koruyabileceğim ve nakite hızlı çevirebileceğim bir varlık olduğu için altında tercih ettim. yüzde elli altında, yüzde elli borsada şeklinde devam ediyorum. Ha, konut tarafında bir fırsat gelir, ucuz bir yer yakalarım. Arsa tarla tarafında ucuz bir yer yakalarım. Orada da yine portföyümü çeşitlendirmek amaçlı arsa yatırımı, tarla yatırımı veya da konut yatırımı gerçekleştiririm. yüzde elli altın portföyümden işte bozum gerçekleştirip, çünkü hızlı nakite dönüyor ya. Hemen bozarım, alımımı gerçekleştiririm. Bu nedenle özellikle altın ya da gümüş tercih edilebiliyor. Gidiyorsun gümüş, direkt kuyumcuya tak diye bozabiliyorsun. Ama özellikle altın tarafındaki bakış açımız neler? Altını aylık bazda kıtı kıtı almak, küçük küçük almak, o şekilde birikim yapmak. Ben bir milyon, iki milyon olan insanlara, e, yatırım tavsiyesi olmamakla beraber altın, dolar kesinlikle önermiyorum. Sadece aylık bazda kendini koruma amaçlı görüyorum. Ve bunun yanı sıra da bazı özellikle ekonomistleri dinliyorum. İşte altın artmasın, altın, e, işte neden artsın ki? Neden, e, işte iki bin lira olsun veyahut da ons neden iki bin yüz, iki bin iki yüz olsun? Evet, kademeli bir şekilde artış faydalı bir artış olur. Sen adamın elinde her seferinde stepne T L, stepne, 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 yedek akçe nereye kadar bulundurabilecek bu adam?
Bir yere kadar bulundurabilir. Evet, yüksek yani yükseliş beklentisi içerisine giriyoruz. Neden girmeyelim? Yükselsin, kar realizasyonu yapayım, farklı bir varlığa geçiş yapayım. Yani burada özellikle ben sadece altın biriktiriyorum o zaman. Altın sürekli düşsün, benim elime de maaşımdan bir miktar para kalsın ve ben altın alayım. Yani bu döngü böyle mi yürüyecek? Hayır, bu döngü böyle yürümemesi gerekiyor. Eğer sen gerçekten bir görüş bildiriyorsan insanlara, işte altın düşsün daha çok ben sıyırırım alırım diyorsan, burada önemli olan düşünce şöyle olması gerekiyor ki altın hak ettiği yere gelsin veyahut da hak ettiği yere adım adım hareket etsin, gitsin. E, arada alım fırsatları da verebilir. Evet, şu anki verdiği gibi. Fakat orada ulaştığı yerde, hak ettiği yere ulaştığı yerde kar realizasyonu adam yapsın, kendine farklı bir varlık eklesin. Ben birçok yatırımcı biliyorum. Adam altında şu an bekliyor. İşte bir kısım dolarda bekliyor, bir kısım farklı bir varlıkta bekliyor konut almak için. İşte kar realizasyonu yapacak adam konut alacak ama bu fiyatlardan kar realizasyonu yapamıyorum diyor. Haklı, baktığımız zaman bu fiyatlardan kar realizasyonu gerçekleştirmek istemez. Tamam, dokuz yüzlerden girdi. T L bazında yüzde yetmiş yaptı ama dolar bazında ne yaptı? Hiçbir şey yapmadı. Hani ben bu nedenle özellikle o tarz düşünen insanlara birazcık e, diyorum ki yok, o konuda haklı olmadıklarını düşünüyorum. E, bazı özellikle konut için düşünceler olabiliyor. Konutun faydalı oldu, olabildiği ile alakalı kimisi söylüyor, kimisi söylemiyor. Kredili konut candır. Bunu hiç kimse, yani bunu matematiği bilen hiç kimse bunu e, göz ardı edemez. O kadar söyleyeyim size. Sayıyı, matematiği e, iki iki daha dördü diyebiliyorsa adam kredili konuta da faydalı olabileceğini söylemesi gerekiyor. Net bir şekilde, ama hesap kitap bilmeyen e, birçok insan olduğu için e, çevremizde ne yazık ki bir şey diyemiyoruz, bir şey söyleyemiyoruz. Kendi fikirlerimi buradan, kendi yaptıklarımı paylaşabiliyorum. E, genel itibariyle küçük yatırımcı özellikle soruyor. Neler gerçekleştirebilirim, ne alabilirim, ne yapabilirim diye. Tabii ki borsada e, paranın yüzde ellisiyle sepet gerçekleştirip yüzde ellisi de hazırında bekleyebilirsin ki düşümler olduğu zaman alım yapabilirsin diye. Bunun yanı sıra fonda özellikle değerlendirmeler yapabilirsin. Yani ben konut konut diyor, ben konut alamıyorum, ne yapmam lazım, arsa alamıyorum, ne yapmam lazım sorusunun cevabı. Fon sepeti gerçekleştirebilirsin. Fon videom var, izleyebilirsin oradan detaylı bir şekilde. Bunun yanı sıra piyasalara dönecek olursak borsada olumsuz olmadığımızı söyleyelim. Kar realizasyonu yapan kısımda da saygı duyduğumuzu belirtelim sadece. Düşüncelerim bu yönde. Ee, özellikle küçük yatırımcı halka arzları kaçırmaması gerekiyor arkadaşlar. Yani zaten küçük yatırımcı gözüyle baktığımız zaman e, halka arzlara neden giriş yapmazsın? E, baktığımız zaman kale bin iki yüz altmış lira alım sağlamışız. Çıkış rakamı üç bin beş yüz T L. iki bin beş yüz T L sana havadan para. Yani bunu iki bin beş yüz T L kimsenin cebine havadan koyabilir. Yani şu halka arzlara bakış açınıza e, bazı kişilerin diyeyim şaşırıyorum. Sosyal medyadan paylaşmış. iki bin beş yüz lira ne ki abi bana işte veyahut da e, bin iki yüz altmış lira yatıracağım, on bin lira nasıl olacak ki bu? Ya böyle havadan para sana on bin lira olmaz zaten. Sen bin iki yüz altmış yatıracaksın, üç bin iki yüz, üç bin üç yüzden iki bin üç yüz, iki bin dört yüz karla Allah bereket versin diyeceksin, çıkacaksın. Aza kanaat edemeyen çoğu hiç bulamaz.
Bizim amacımız bu değil ki. Biz ufak ufak toplayacağız. Bugün geldi bir müşterim, sohbet ettik. Adam e, hakikaten altın alacak, sıkı pazarlık yapıyor. Alacağı altın küçümsemiyorum fakat küçük bir rakam. İşte on beş gram, on altı gram, on yedi gram bir rakam. Tamam alabilir e, ama hala sıkı pazarlık, işte elli kuruş bir lira, zaten toplasan bir lira ben sana indirsem on altı T L para yapıyor baktığın zaman. on altı gram çünkü hani bakıldığında. E, zaten toptancıyız, genel itibariyle fiyatlarımız belli bir ölçüde iyi e, piyasaya göre. E, tamam dedim indirim. Ben dedi bunları market alışverişlerinden bu paraları topladım dedi. Nasıl yaptın dedim. İşte N on birde, işte X'te, Y'de bir sürü bir farklı farklı e, kampanya yapan Trendyol olsun, hepsi burada olsun. Alacağım ürünleri listelerim. O alacağım ürünlerin listesi içerisinden e, alacaklarım indirime girdiği zaman alım gerçekleştiririm. Ve e, sonuçta o alacağım zaman iki bin ise benim aldığım zaman bin beş yüz ise ben beş yüz T L cebime koyarım. O beş yüz T L'yi derim ki ben yatırım yapacağım. Farklı bir düşünce. Hani bu e, yedim say veyahut da aldım say gibi bir şey e, baktığım zaman değişik. Adam o beş yüz T L cebinden çıktı varsayıyor. beş yüz T L'yi kenara atıyor. Bunu ay bazında değerlendiriyor. Toplam işte iki bin lira tasarruf mu etti? üç bin lira tasarruf mu etti? Hani ekstra yatırımın haricinde böyle bir tasarruf ettiği zaman işte bunu ne, nasıl yapıyor? Kendine işletme mantığı gibi bakmış. Tebrik ettim kendisini. Ee, ve bu iki bin üç bin lirayla gelmiş çekili kesme altın aldı bakıldığı zaman. Yani pazarlığında yaptı <laughs> o yönden. Yani kendisini tebrik ediyorum bakıldığında. Genel itibariyle bakış açımız böyle olursa işte e, yani ne yazık ki arkadaşlar ben tabii ki kampanya kovalayın, onu yapın bunu yapın değil ama işte A yüz bir aldın aldın, N on bir bir sürü kupon paylaşıyor. İşte BİM'de her salı kampanyalar var. Not almışım bir sürü. Ya bakıyoruz, bakmamız lazım. Ne yapacağız? Yani alacağımız ürünü en pahalı seviyeden mi alalım? Araştırmadan mı alalım? İşte Akakçe, Cimriye gibi sitelere bakmadan mı alalım? İşte bu özellikle liste yapıp o şekilde almamız lazım. Ha, her indirime girmiş ürünü de almayacağız ihtiyacımız olmayan baktığımız zaman. Yani ben de özellikle bakıyorum, araştırıyorum, listemi yapıyorum, ihtiyaç listemi. O ihtiyaç listemi içerisinde alımlarımı gerçekleştiriyorum. Gereksiz harcamaları da yapmıyorum, özellikle bunu söyleyeyim. Çünkü Arjantin durumu da ortada arkadaşlar. İşte e, kendi önlemlerini alamayan insanlar ne kadar zor duruma girdi. Zaten enflasyon üst seviyede. Daha da devam edecek gibi duruyor orada. Baktığınız zaman e, yani e, ne yazık ki kendi çözümlerini bulmazlarsa sorun bakıldığı zaman. Bugün birazcık veriye dayalı değil de e, piyasanın akışıyla alakalı genel bir özellikle bilgi aktarımı oldu arkadaşlar. Çok videomu uzatmak istemiyorum. Dolar T L yirmi yedi iki yüz on artış gösterdi. Beklentimizin dahilinde yirmi yedi yüz yetmiş civarlarındaydı. yirmi yedi iki yüz on seviyelerinden şu an kapanışını gerçekleştiriyor. Ee, bunun yanı sıra beklentilerimiz bu hafta içerisinde yirmi yedi beş yüze gelebileceğim. Düşüm beklemiyorum. Düşüm soran arkadaşlar için söyleyeyim. Yatırım tavsiyesi olmamakla beraber. Euro'da benzer bir durum var.
Dolar Euro'ya karşı daha çok değer kazanıyor çünkü dolar endeksi artıyor. Fakat beklentilerimiz özellikle Eylül ayından sonraki süreçte Euro'nun, sterlinin, altının, gümüşün değerli madenlerinden olmakla beraber hepsinin dolara karşı daha güçleneceği, e, bu kısa süreli bir durumun olacağını düş- düşünüyorum. E, Sterlin T L otuz dört elli sekiz seviyesinden devam ediyor. Bu hafta içerisinde sterlinde özellikle otuz dört yetmiş beşlere gelebilecek bir yükseliş beklentisi içerisindeyim. otuz beşleri görmeyiz. Eylül ayındaki e, özellikle otuz altı buçuk otuz yedi seviyeleri görebileceğimizi diğer videolarımda aktarıyordum. Ons'ta bir gevşeme söz konusu bin dokuz yüz seviyelerinde. Altında yatan F E D yerel başkanlarından Kas, Kashkari e, yani yerel başkanlarından yine geçiyor. Faiz arttırımlarını bitirmeyi hazır değiliz. Faiz arttırımlarını bitirmeye hazır değiliz şeklinde bir açıklama yaptı. Bu da ons altının tekrar gevşemesine sebep oldu. E, gram altın bin yedi yüz on seviyesinden dolar T L destekli kendi yerini koruyor. bin yedi yüz beş seviyesini bugün içerisinde gördük. Daha dibini görmedik. bin yedi yüzün altını göstermediler uzun zamandır. E, değerlenerek gidebilecek bir gram T L'yi söyleyebiliriz ki dolar T L destekli. Ons altında da bir yükseliş gelirse gram altın daha çok yükseleceğini söyleyebiliriz. Gram altın alım noktalarında mı? Evet, gram altın alım gerçekleştirilebilir. Fakat ons bazında beklemek lazım. bin sekiz yüz doksan beşin altını gösterirlerse o tehlikeli. Özellikle bunu söylemek isterim. Bunun yanı sıra özellikle söyleyebileceğim e, nakite çevrilebilir varlıklar özellikle portföyümüzde olması gerektiğini notumu iletmişim. Genel itibariyle ve ons altında gümüşteki durumu son bakalım. Gümüşte de iş, işin açıkçası e, beklentimizin altında gümüşte ilerliyor. Beklentimiz aslında baktığımız zaman daha fazla değerlenebilecek bir gümüş T L'nin veyahut da gümüşün onsu olabileceğini düşünüyorduk. Fakat o da e, aşağı seviyelerden ilerlediğini söyleyebilirim. Gümüş T L şu an yirmi yirmi beşlerden ve gümüşün onsu da yirmi iki elli bir, yirmi üçü geçebilecek bir ons, gümüşün onsu olması gerekiyor. Gümüş T L'de de en azından yirmi bir buçuk rakamlarını görmemiz gerektiğini söyleyebiliriz. E, genel itibariyle ileteceklerim bugünkü bu kadar arkadaşlar. Elimden geldiğince size doğru bildiklerimi iletmeye çalışıyorum. Konutta özellikle e, fiyatların köpük, fiyatların e, şişik olduğunu söyleyenlere inanmayın. E, kesinlikle bunlar doğru sonuçlar değil. E, konutların fiyatları yüksek değil. Bizim maaşlarımız düşük kalmış durumda. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Ne yazık ki konutlar çarpı on yaparken maaşlar çarpı on yapmadı. Bunu göz ardı etmeyin. Evet, maaşınıza göre konutlar fazla olabilir. Fakat bakıldığı zaman konut fiyatları şu an hala enflasyon neticesinde değerlenebilecek varlıklarının en önünde geliyor. Eylül ayındaki Eylül ayında özellikle İnsanların tekrardan e, büyük şehirlere gelmesi, tatillerini bitirmesi, köylerinden gelmesi, kira ve konut fiyatlarında tekrar bana kalırsa ne yazık ki artışlara sebep olacaktır. Bu yüzden önlemlerimi, önlemlerimizi almamız gerektiğini söyleyebilirim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Elimden geldiğince doğru bildiklerimi, doğru özellikle memnun kaldıklarımı e, sonuçları size iletmeye çalışıyorum.
Ben elimden geldiğince size faydalı olmaya çalışıyorum. Videolarımı beğenmeniz benim için çok çok önemli. Yorumlarınız çok çok önemli. Gerçekten motive edici oluyor benim adıma. Abone olmayan arkadaşlar varsa da abone olabilirlerse beni sevindirmiş olurlar. Tekrardan teşekkür ediyorum. Sorularınız varsa yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Herkese hayırlı, bereketli, bol kazançlar diliyorum. Yarın görüşmek üzere arkadaşlar.